Hepinize merhaba arkadaşlar. Tatil için makyaj çantamı birlikte hazırlıyoruz. Hatta şu anda bu videonun seslendirmesini gece 4 sularında araçta yolculuk sırasında yapıyorum. Eleyebildiğim kadar ürün elemeye çalıştım fakat yine de sanki fazla oldu gibi, her zamanki gibi. Bu arada normal olarak tabii ki yolculukta olduğumuz için kızlar şu anda cips yiyorlar. Sesleri gelebilir. O yüzden bilginiz olsun. Katır kutur bu sesler ne demeyin. Neyse, siz sesleri dikkate almayın. Biz konumuza dönelim. Maybelline rujlarından alıyorum yanıma. Concealer. Bu concealer çok güzel. Maybelline'in yine. Note'un Waterproof rimelini aldım. Suya dayanıklı. Göz kalemleri. Kaş farımı alıyorum. Ve en sevdiğim far paletim. Glitter paletim. Yine Farmasi'nin dudak kalemi. Işıltıyı çok sevdiğim için yine bir adet daha glitter. Kakaolu dudak vazelini. Farmasi BB kremi de hemen atalım çantanın içine. Pudra fazla kullanmıyorum ama belki sıcakta terleme olursa diye makyaj üzerine bir kat geçebilirim. Nivell'in yine bronzer allığı, terakota allığı. Pastel terakota <laughs> maalesef bittiği için bunu aldım ama bu da çok güzel. Yine pastelin farklı tonda bir allığı. Biraz daha bu şeftalimsi tonlarda. Yine Nivell'in highlighter paleti. Highlighter olmadan asla <laughs> çıkmam, evet. Eşimin de sesini duydunuz. Bu da göz paleti. Bu da yine Nivell'in. Ve şimdi makyaj fırçalarım. Anca bu kadar eleyebildim. Bu kadarını aldım. Aslında yine bile çok. Far fırçalarım. Makyaj süngeri. Bir adet daha makyaj süngeri. Makyaj süngerlerine devam. <laughs> Neden bu kadar çok aldıysam. <laughs> Bu arada seslendirmeli video da güzel oluyormuş. Umarım sizler de beğenerek izliyorsunuzdur şu anda. Makyaj pamukları tabii ki bunlar asla yetmez. Bir paket olarak valizde var. Buraya sadece bu kadarını koydum. Yolculuk sırasında da şu anda Susurluk'a yaklaştık. Didim'e gidiyoruz. Bunu da arada belirtmiş olayım. Tatil vlogları gelecek. Şimdi ojelere geçtik. Aseton aldım. Sinos gece ve gündüz bakım kremim. Göz için krem, gözaltı kremi ve Rice Shine Dilan Polat'ın kremi. Migren ataklarım için at kestanesi kremi. Fenni çanta boy parfümüm ama bunu çantama atacağım, yanıma alacağım. Çikolatalı vücut yağım. Bu da simli. Urban'ın. Ve dibini gördüğüm kokonatlı <laughs> simli vücut spreyim. Kokusu muhteşem ama az kaldığı için yanıma almayacağım boşuna. Yüz temizleme cihazım. Çift fazlı makyaj temizleme. Eda Taşpınar'ın yeni çıkarmış olduğu kokonatlı vücut spreyi. Bunu havuzdan çıkınca kullanacağım. Plaj çantama atacağım. Tam bir plaj kokusu. Victoria's Secret Rush. Bu da benim göz bebeğim. Alman. Dilan Polat'ın Rise and Shine saç sütü. Rexona. Defacto'dan bu parfüm Pink. Muhteşem kokuyor. Ne zaman sıksam mutlaka sorarlar. Minik bir törpü ekliyorum. Savaş'ın Met parfümünü de kendi çantama ekliyorum. Bu çekimden sonra zaten çantama bir düzen daha çektim. Çünkü biraz karışık oldu. Çekerken malum zor olduğu için tekrar bir düzen yaptım. Alacaklarım bu kadar. Aslında evet fazla biliyorum. Fakat eleyebildiklerim <laughs> anca bu kadar oldu. O da lazım olur, bu da lazım olur derken sonuç bu. <laughs> Ben videoyu çekerken keyif aldım. Umarım sizler de keyifle izlemişsinizdir. Bir like'ı hak ettim sanırım. Kanalıma eğer hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Tatil vloglarında görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bay bay.